Hepinize merhabalar. Bugün önümde şaheser, <laughs> efsane güzel şeyler var. Arkadaşlar şöyle müthiş bir bonfile ve birazdan anlatacağım çok efsane bir yağ var önümde. Bugün bu iki kombinasyon her zaman bir araya gelmez. O yüzden de hazır böyle yakalamışken benim de öyle kolaydan yapmadığım, birçok kişinin yaptığı lokum yapacağız. Normalde hani tereyağda lokum diyoruz ya, bu başka bir yağda lokum olacak. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bu eti anlatmak zor. O yüzden ben bunu yerinde çektim. Bu yağ da aynı hayvanın yağı. Normal şartlarda biliyorsunuz hani şunu gördüğümüz zaman birçoğumuz Wagyu diyoruz. Yani bu Wagyu Japon ineği demek. Wagyu'nun arkadaşlar bir orijinal Japon ineği olan siyah Wagyu'lar var. Onun dışında bir de Amerikan Wagyu veya Avustralya Wagyu dedikleri, aslında ikisi aynı şey. Wagyu'nun Japonya dışında yetiştirilmiş, sanayileşmiş şekli diyebiliriz. Bu ikisi de değil. Bu tamamen yerli ırk ama Mehmetlerin böyle bir çiftliği var. Orada Mümin abi böyle ara ara denemeler yapıyor. Yani diyelim orada yüz yüz elli tane hayvan varsa bir iki tanesini böyle kenara özel besi yapıyor. Onlarla böyle oynuyor yani. Bu da onun denemelerinden bir tanesi. Wagyu ırk olmamasına rağmen muhteşem bir et. Mehmet'le bunu bir çektik. Kısaca izleyin, devam edelim. Mehmetçiğim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Seni iş üstünde, icraat üstünde yakaladım kardeşim.
Aynen abi. <laughs>
Şimdi bak şöyle, geçen de de geldim. Bunu dinlendiriyoruz birkaç gündür. Bu Mehmetlerin çiftliğinde özel besi yaptıkları yerli ırk, Wagyu değil.
Aynen. Wagyu değil, kendi ırkımızdan bir düve.
Evet, bu çiftlikte özel besi yapılmış ve çok güzel bir mermer dağılımı yakalanmış. Bugün bu etle ilgili birkaç içerik çekeceğiz biz.
Evet abi.
Bunları göreceğiz. Şimdi ilk başta ben neyi merak ettim Mehmetçiğim? Geldiğim gibi ben şurada şunu gördüm dostum.
Ne abi?
Şurada bonfileyi gördüm.
Bonfile mi?
Şimdi mermeri, arkadaşlar bonfile normalde nasıl olur Mehmet?
Dümdüz, yumuşak, lezzetsiz ama dümdüz siyah et.
Yağsız. Evet. Ama evet. Evet, yağsız olur. Şimdi ben bunu görünce acaba o da mermerli çıkmış mıdır diye merak ederek senden Allah'ın emri, peygamberin kavriyle şu bonfileyi istiyorum dostum ya.
<laughs> Tamam abi, hemen. Ne demek? Hemen halledelim. Ben hatta bunu direkt bunun üstünden alayım. Şurada bir fikir değiştirdim.
Şimdi bunun şeyini de alacağız, butetini de alacağız. Ya bu böyle bir hayvanı denk getirmişken.
Üstünden alayım. Yani iş pratik olsun dedim mi?
Tamam dostum, sen bildiğini yap. Sence nasıl çıkacak bonfilesi?
Bonfile abi gayet güzel çıkar.
Mermerli mi çıkar diyorsun?
Allah'ın izniyle.
<laughs>
Şöyle yapalım.
Evet.
Abi ya şimdi hani bu derece özenle beslenen bir düve yani özel olarak ilgilendik yani. Ben şimdi mesela hissediyorum. Bu mesela bu zar ince oluyor normal danada. Bu şimdi biraz daha kalın yani yağlanmış. Yani muhtemelen içine de bayağı vurmuştur.
Vallahi bence oğlum oranı burası.
Keselim abi, insanlar görsün ya.
Ya yapma oğlum öyle.
Abi yapalım ya.
Oğlum zaten bak biz anlıyoruz buradan. Söylemeye <laughs> gerek yok.
Olsun, bence bir insanların bunu görmesi gerekir.
Mehmetçim bak bak kes diyor.
Artık çok geç.
Bak bak oğlum ya. Oğlum ya Mehmet. Neden böyle yapıyorsun Mehmet?
Abi seyirciler de görsün ya. <laughs> Bu güzelliği herkesin görmesi gerekiyor arkadaşlar.
Peki. Peki ne yapalım şimdi bundan?
Abi lokum yapsak söverler mi acaba dedim ama.
Niye sövsünler ya? on numara lokum olur. Kendinden yağlı.
Şundan bir lokum yapalım abi ya.
Tamam kardeşim.
Ben ben çok özendim bu ete ama sana gittiği için çok böyle şeyim yani.
Lokum yapıyoruz. Eyvallah. Gel beraber yiyelim yani.
Hani met, abi inşallah başka zaman başka video yaparız.
Eyvallah. Bu et kadar bu yağ konusu da çok önemli. Normalde bu yağ kasapların başına dert. Yani bu eti elde edebilmek için bu yağa katlanmaları gerekiyor. Ama bu yağı gidip de parayla almaya kalktığınız zaman yağ para etmiyor. Kasapların ana problemi aslına bakarsanız bu. Bu etlerin bulunamama sebebi de bu. Yani biz böyle et çıktığı zaman seviniyoruz. Kasap öteki tarafta dertleniyor yani. Böyle bir durum var. Şimdi bu yağ bakın ben biraz önce bir dereceden çıkardım bunu. Bak daha beş dakika olmadı bak. Görüyor musun? Hemen yumuşamaya başladı. Daha böyle elinize aldığınız zaman eti, yağı vücut sıcaklığına aynı wagyu yağı gibi erimeye başladı. Ben de Mehmet'e rica ettim. Dedim ki ya Mehmet bu bonfileyi bulduk. Bana bir de şöyle güzel yerlerinden birazcık yağ ver, bir kıyma yap. Ben bunu böyle bir tereyağda bonfile yapar gibi bu yağda bir bonfile yapayım. Sağ olsun Mehmet de çekti ama bak çekerken daha böyle sabun gibi oldu. Bu arada müthiş bir yağmur başladı. Mangalda yapacaktım. Bakalım ne yapacağız. Şu an duyuluyor mu bilmiyorum. Çılgın gibi yağmur yağıyor. Şimdi arkadaşlar biz işimize başlayalım. Bana şimdilik şu parça yeterli olur. Bu arada ben videodakinden bir yarım fazla aldım. Videoda bir tanesi, bir tane de dedim bizim aile kalabalığız şimdi herkese tattırmak isterim. Yetmeyebilir diye ben şimdi çekimlik bir tava yapacağım. Ondan sonra böyle sıcak sıcak herkese son anda yaparım. Burası bonfile. Bonfile hayvanın işte gördüğünüz iç organlara bakan taraftaki en yumuşak etidir. Normalde bak şurası gibi kapkara bir ettir ama dananın en yumuşak etidir. Bu hiçbir zaman sert olmaz. Hiçbir zaman, çünkü hiç çalışmayan bir kas burası. Vallahi bizim mangal işi yatacak galiba. Şimdi arkadaşlar şu bonfilenin dışında şöyle bir sinirler var. Bu sinirleri alacağız. Şimdi bunları böyle yaklaşık olarak hani bir parmak kalınlığında gibi bu şekilde Biraz daha ince de olabilir. Arkadaşlar bak şu çok geniş olanı biraz bastır elinle. Hop. Ya o kadar yumuşak bir et ki bak. Hemen istediğin şekli alır. Yani şöyle birazcık üzerinden bastırıp biraz kalın geldiyse aynı ayara getirebilirsiniz hepsini. Şimdi bu ete sadece tuz vuracağım. Daha sonra istediğimiz baharatları son noktada üzerinden ekleyebiliriz. Etle işimiz bitti. Şu an mangala geçelim demek isterdim ama yani hatta mangalı hazırlamıştım. Bak dışarısı ne alem. Bu havada dışarıda çekim olmaz arkadaşlar. Benim üstü kapalı olmasına rağmen terasımın yanlardan gelen su engelliyor. Çok aşırı yağıyor. Az bir yağmur olsa yapılabilir. Kısmet. Bu da ocakta yapmak isteyenler için bir tarif olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar geldik yağa. Bakın yağ bak. Görüyor musun? Bak daha hemen bunu bir de biraz önce daha ya etle beraber buzdolabında bir dereceden çıkardım. Ona rağmen ya bu birazcık dursun sabun gibi eriyor arkadaşlar. Böyle bir yağ. Bunda tabii yoksa alternatif olarak sade yağ tavsiye ederim. Tereyağdan ziyade sade yağ burada daha güzel iş yapar. Ama bulabiliyorsanız böyle hani güzel bir hayvanın iç yağı bu şekilde, yani özellikle böyle butun üstünden veya sırt kısmından olan yağlar çok güzel olur. Ben düzenimi mangala göre yapmıştım ama konu değişti. Ben şimdi ocağa göre bir düzeni ayarlayayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ortalığı biraz toparladım. Şimdi bir taraftan burada yağı eritelim. Yağımız hazır olsun. Çünkü etlerle işimiz sadece mühürleyecek kadar arkadaşlar. Bir tarafa da döküm tavayı koydum. Döküm tavada ısınsın. Etlerimizi bunda sadece mühürlüyoruz zaten. Yani pişirme işlemi aslında yağın içinde tamamlanmış oluyor. Şimdi bunun yanına o yağa banmak için biraz ekmek lazım. Ben de şöyle baget ekmeği çok seviyorum bunda. Çok güzel oluyor bence. Özellikle sabah gittim. Şöyle yağın kalıntıları var. Bunları isterseniz alın, isterseniz bırakın. Bir zararı yok. Ama hani seven var, sevmeyen var. Ben şimdi alacağım içerisinden.
Bu arada şu an yağın altı kısık arkadaşlar. Yani dokuz kademeden dördüncü kademedeyiz. Bu içerisindeki kakırdaklarda bir miktar su oluyor. O yüzden bu şu an patlıyor böyle. Bu tarafta da tavamız başladı duman çıkarmaya. Yani bu da yeteri kadar kızdığı anlamına geliyor. Şimdi artık etlerimizi buraya alıyoruz. Şu an altı öyle çılgınlar gibi açık değil arkadaşlar. Çünkü etim çok kalın değil. Yani bunu bıraksanız hemen bir iki dakikada pişecek bir et. O yüzden de öyle altını çılgınlar gibi açmadım. Sadece iz vereceğim, bir mühürleyeceğim, bu kadar. Bu tarafta da artık şu sarımsakları ve biberiyeyi yağın içine koyuyorum. Bunlar aromasını versin. Evet, etlerin bir tarafı tamam bak. Çok açık olmamasına rağmen altı. Şu an ilk tarafımıza izi verdik. Şu anda bir dakika olmadı arkadaşlar bunu koyalı. Şimdi arkaya çevirince birazcık gücü arttırıyorum. Çünkü tavamız soğudu. Şimdi tekrar birazcık yükseltiyorum sıcaklığı. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde suları akmaya başladığı zaman artık tavaya almaya hazır demektir. Şimdi şöyle koyuyorum kenara. Bak et pişti, dağılıyor bile bak. Şu an toplam daha bir, bir buçuk dakika anca oldu yani. Evet arkadaşlar, bu tarafta işimiz bitti. Artık etlerimizi şöyle bir yağ banyosuna sokuyoruz. Bu tür bir tava kullanmamın sebebi, şimdi içerisine bıraktığınız zaman bu etler artık böyle alıyor başını gidiyor. Yani bu şekilde servis ettiğimiz için içi çok fazla pişiyor. Ben de öyle sevmiyorum. Şimdi şöyle bir lezzetini aldıralım. Şimdi altını açıyorum biraz. Şu an artık konu tamam. Şimdi etleri tekrardan kenara çekiyorum. Şimdi bunun içerisine bırakırsak bu pişmeye devam ediyor. O zaman da et birazcık sertleşmiş oluyor. Özellikle bonfile çok fazla pişmeye gelmiyor arkadaşlar. Az önce hazırladığımız ekmekleri şöyle şamandıra yapıyoruz.
Bunları şu şekilde artık ters çeviriyorum. Etin tavayla olan münasebetini kesiyorum. Daha fazla pişmelerini istemiyorum çünkü. Şu ortaya da domatesleri atıyorum. Domatesler de yağdan nasibini alsın. Ondan sonra artık işim bitiyor. İşimiz bu kadar. Son olarak yine üzerinden birazcık tuz, biraz da kekik, isteğe bağlı bu. Ben kekiği seviyorum bu ette. O yüzden birazcık ekleyeceğim. Evet, artık altını kapattım. Tadıma geçiyoruz. Hacım hoş geldin.
Ya dur şuradan biraz şunların yağından atalım ya.
Her yeri onun yağı zaten ya. Yağın içinde pişti onlar.
Ya bu acım. Bu ne ya bu? Tereyağı mı?
Yok.
Ne ya bu?
Bu bizim çakma wagyu yağı. <laughs> Var ya Mehmetlerin kendi besisi.
Aa, yiyeyim öyle çakma. Wagyu, wagyu.
Vallahi hiçbir fark yok.
Vallahi.
Harbi söylüyorum bak, ben daha önce Wagyu'da da aynı bunu yapmıştım. Yağın karakteri her şeyle aynı. Onun lezzeti mesela unutulmaz bir lezzetti. Zaten o yüzden bunu istedim. Evet Hacı Baba, soğutmayalım.
Evet Mustafa'cığım. Tuz attın mı?
Bismillah buyurun. Attım. Tuzu attım.
Ama bir dakika dedim sıcağı. Oo sıcak.
Sıcak, sıcaktır, sıcaktır. <laughs>
Sıcak.
İstersen şöyle etinden bir parça alalım.
He?
İstersen diyorum etinden bir parça alalım.
Alalım. Böyle ben aldım.
Şöyle etini bir tadalım.
Hadi bismillah.
Şöyle müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
Evet.
Lokum.
Lokum gibi olmuş.
<laughs> Adı üstünde lokum. <laughs>
Lokum ama ben bunu
Hı.
şöyle yemek istiyordum. Benim hayalim bu.
Zaten öyle yememiz lazım.
Beklerim be.
Altını birazcık şey yapmasaydın.
Hmm. Hmm.
He? Buldu mu kendini? Vallahi ben daha da yükseltiyorum konuyu Hacı Baba. Uh.
Ulan Mustafa acayip sarımsaklısın be.
Ben severim hacım. Arkadaşlar şöyle bir combo yapıyoruz. Müsaadenizle. Bismillah.
Elim ayağıma karıştı be.
Hmm.
Ah.
<laughs> Yandın mı? <laughs>
Yanıyor.
Harbiden çok güzel bir şey ya. <laughs> Arkadaşlar bunun inanın bak bütün zevki bu yağı. Yağını alsan bak et bundan daha iyi bir bonfile bulmanız çok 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 zor.
Fatih.
Bak daha iyisini gerçekten çok zor yani. Gerçek Wagyu A beş falan bulmanız lazım yani. Hani normal piyasada daha iyi bir bonfile yok. Ona rağmen yağı böyle bir şey yok.
O eti getirdin ya. Annem bile dedi ki bu Wagyu dedi. Ne arıyor dedi Wagyu. Annem bile anladı yani Nasıl abi? E bunu ya.
Yani annem evde yani bu arada hiç ne çektiğimizden haberi var. Sadece babam giderken yolluyorum böyle bir şeyle. Ama hani ağızdaki hissinden artık bizim evdekiler anlayabiliyor onu. Çünkü dağılıyor ağızda arkadaşlar. Yani öyle bir şeyi var. <laughs> Devam edesi geliyor değil mi? Hadi bir tane daha al, bu elinde kaldı. Bu da bitsin de öyle kapatayım videoyu.
Hı hı.
Arkadaşlar bak işte ekmekle aynı sertlikte bir et yani. <laughs> Hatta ekmeğin altı daha sert yani.
Vallahi çok çok güzel.
Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Hani sunum bunun daha iyisi olur. Ama bak konu burada sunum değil. Mesela buradaki hepsini koyduğumun bir mantığı vardır, onu bilin. Yani burada mesela etleri bunun üzerine almamın sebebi etlerin pişmeye devam etmemesi. Ama bunu hemen bak böyle sıcak sıcak, yani ateşten hemen önüne koyacaksın, öyle yiyeceksin.
Abi.
Bu beklerse olmaz. Bunun içerisinde yeme süresi boyunca bonfile fazla fazla pişiyor. Ya o fazla piştiği zaman da bonfile kasılıyor. Çünkü yağsız bir et. O lifler iyice kasılıyor ve normalde lokum gibi yemek varken sertleşmiş bir bonfile yemeye başlıyorsunuz. Öteki taraftan bak domates zaten canı ne? Ortaya koydum. O hemen iki dakikada pişti. Sarımsaklara bak aynı şekilde bak. Sarımsakları görüyor musun? Yumuşacık.
Lokum ya lokum.
Her şey tam olması gerektiği gibi.
Her şey lokum.
Ya etler, ekmekler de bak bu arada altları çıtır çıtır. Kendi yağını suyunu çekti.
Oo.
Yani anladın mı? Bu iş gurme işi. Bak sunumu munumu geç. Sunumu çok daha iyilerini görürsünüz ama bu kadar lezzetlisini zor görürsünüz.
Göremezsin.
<laughs>
Mustafa şuna bir tuz ek bakayım. Böyle yiyeceğim.
Ya ya.
Tuz eklemedim. Vallahi böyle yiyeceğim.
Evet.
Etten güzel yapmış abicim ya.
<laughs> Ya. Değil mi?
Ya.
<laughs> Dur bir tane de domates vereyim sana.
Verme yani.
<laughs>
Bunun havasını bozmam ya.
Evet hacım. Kapatayım.
Kapat.
Soğutmayalım da aşağıdakilere de tattırayım yani.
Kapat.
Arkadaşlar mangalda yapmak istiyordum ama nasip kısmet işi. Ocakta nasipmiş. Bak şimdi yağmur kesildi.
Ama yapacak bir şey yok artık.
Olsun abi.
Yok, gayet güzel. Ya, ya.
Süper olmuş. Zaten lokumun lokumun olaya bak. Bak küt küt atıyor oraya.
Aynen, zaten bir ızgarada böyle bir mangal kokusu versem daha iyi olabilirdi ama yani çok az duruyor zaten, bir dakika kadar. Böylesi çok daha pratik ve herkesin yapabileceği gibi oldu. Her işte bir hayır varmış. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.